Bakalım şimdi oldu mu? Evet. Her şeyi hazırladım. Telefondan yapayım dedim bu sefer. Ama YouTube kilitlendi. <laughs> Ve orada da o kadar kişi, yani 35 kişi izliyordu. Şu anda buraya gelmesi lazım o insanların. Bekliyorlardı. Böyle azıcık bekleyelim. Tekrar bilgisayardan açıyorum. Telefonda kilitlendi. İkinci defa yapmaya çalıştım. Yani şey oldu. İlkinde bağlantı problemi, ikincisinde ise kilitlendi. Ya şöyle bir şey var. Buradaki kamerayı bulanık diyen var. Onu halletmeye çalışıyorum. Yoksa burada 1080 pikselle çalışıyor. Ama diğer tarafı daha parlak diyen var. Yani hani iPhone'a. Bugün tekrar orada yapacaktım ama dediğim gibi olmadı. Çizmeli Kedi okuyacağım bugün. <laughs> Selamlar. Ay bak mesela orada telefonda bir sistem vardı. Onu yapacaktım. Burada yapamıyorum mesela. Filtre koyma vardı. Gerçi ihtiyacım yok ama. Bugün çok başım ağrıyordu. İlaç içtim. Baş dönmem de yer yer var açıkçası. Haftaya bazı kontrollerden falan geçerim. Öyle işte. Ah, hatta şu ışık da beni rahatsız ediyor. Yani baş ağrımı daha tetikliyor ki biraz azalmıştı. Tekrar. Evet, ben okumaya geçeyim en iyisi. Evet. Burada bir düzenleme yapabiliyor muyum acaba? Ay, yapmayayım şimdi, karıştırmayayım. Teşekkür ederim. Evet, şimdi başlayalım en iyisi okumaya. Çizmeli Kedi okuyacağım. Ah. O yüzden çizme giydim ya. Cosplay yapıyorum lütfen. Hani artık şeye göre, içeriğe göre de giyim var. Zevkli oluyor böyle olunca ya. Çok şey öyle tatlı.
Çizmeli Kedi. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ülkenin birinde bir değirmenci yaşarmış. Bu değirmenci öldüğünde geriye kalan üç oğluna bir değirmen, bir eşek, bir de kedi bırakmış. Oğlanlar bu mütevazi mirası aralarında pay etmişler. Buna göre büyük oğlan değirmeni, ortanca oğlan eşeği alırken küçük oğlana ise bir kedi kalmış. Bu sonuncusu kendine düşen paydan hiç memnun olmamış. Ağabeylerim diye söylenmiş, kendi paylarını bir araya getirip rahat içinde yaşayabilirler. Ama ben bu kediyi ne yapayım? Karnımı doyurayım desem yenmez. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ben bu kediyi ne yapayım? Oğlanın bu sözlerini duyan kedi oldukça ağırbaşlı bir ses tonuyla ciddiyet içinde konuşmuş. Canınızı sıkmayın iyi kalpli efendim. Tek yapmanız gereken bana bir çuval ve gerektiğinde ayaklarıma geçirip çalıların arasına, çamurların arasına girebilmem için bir çift çizme vermektir. Kısa bir süre içinde mirastan payınıza düşenin aslında hiç de az olmadığını göreceksiniz. Oğlan kedinin bu sözlerini fazla ciddiye almamakla birlikte onun fareleri ya da sıçanları yakalamak için un çuvallarının arasına saklanmak veya ölü taklidi yapmak gibi türlü numaralar ve cingözlükler yapabilen çok marifetli bir kedi olduğunu iyi bildiğinden denemekten ne çıkar diye düşünmüş ve hayvanın istediği çuval ile çizmeleri temin etmiş. Çizmeleri ayağına geçirip çuvalı sırtına vuran kedi ilk iş olarak tavşanı bol bir araziye gitmiş. Çuval yoktu. Çuval rengi oldu ama o bir tesadüf. Ağzını açıp içine bir havuç, biraz da marul doldurduğu çuvalın yanına boylu boyunca uzanmış. Henüz yeterli hayat tecrübesi olmayan genç tavşanları tuzağına düşürmek üzere ölü taklidi yaparak beklemeye başlamış. Az sonra da amacına ulaşmış. Toy ve biraz da akılsız bir genç tavşan havuç ile marulu görünce hiç düşünmeden çuvalın içine dalmış. Evet, ne yaptı? Çuvalın içine dalmış.
Ve bunun üzerine yerde hareketsiz yatan kedi çuvalı kaptığı gibi ağzını sıkıca bağlamış. Avını gururla taşıyan kedi saraya gidip muhafızlara kral ile görüşmek istediğini söylemiş. Kralın huzuruna çıkarılan kedi fiyakalı bir selamlamanın ardından konuşmuş. Majesteleri, asil efendim, Karabaş Markisi'nin gönderdiği hediyeyi size takdim etmekten büyük onur duyarım. Değirmencinin oğluna böyle bir ünvanı layık gören kedi yakalamış olduğu tavşanı krala uzatmış. Efendine teşekkürlerimi ilet demiş kral ve ona bu hediyeden ziyadesiyle memnun kaldığımı söyle. Kedi ertesi gün tekrar ormanlık araziye gitmiş, çuvalın içine bu defa mısır taneleri koyup hiç hareket etmeden beklemeye başlamış. Az sonra çuvalın içine iki toy keklik girer girmez de yattığı yerden fırlayıp çuvalın ağzını sıkıca bağlamış ve tekrar sarayın yoluna doğru koyulmuş. Kralın huzuruna çıkan kedi efendisinin bu defa bir çift keklik gönderdiğini söylemiş ve kral memnuniyetini belirtmek üzere kediye bahşiş verilmesini emretmiş. Evet. Çizmeli kedi 2 ay boyunca krala bu tür hediyeler götürmeye devam etmiş. Bir süre sonra da efendisiyle birlikte kralın iyice gözüne girmiş. Sonunda bir gün kedinin asıl beklediği fırsat gelmiş ve kral ile güzelliği dillere destan kızının yakınlardaki bir nehir kenarında gezintiye çıkacaklarını öğrenmiş. Hemen sahibine gidip şöyle söylemiş. Eğer söylediklerimi yaparsanız talih yüzünüze gülecek. Şimdilik tek yapmanızı istediğim sizi götüreceğim nehre girmeniz. Gerisini ben hallederim. Karabaş Markisi ne olup bittiğini anlamamasına rağmen kedinin talimatlarına uyacağına dair söz vermiş. Böylece birlikte nehir kenarına gitmişler ve kralın arabası uzaktan göründüğünde kedi sahibine nehre girmesini söylemiş. Oğlan nehre girdikten sonra da bağıra çağıra yola koşan kedi arabayı durdurmuş. Yardım edin, yardım edin. Karabaş Markisi boğuluyor. Ya yoksa bu Karabas Markisi mi? Karabaş diyorum ama ben.
Gürültüleri duyup kafasını pencereden çıkaran kral karşısında kendisine durmadan hediyeler getiren kediyi bulunca muhafızlarına Karabas Markisi'ni derhal kurtarmalarını emretmiş. Adamlar zavallı Marki'yi dışarı çekerken kedi kralın yanına girip gitmiş ve efendisi nehirdeyken hırsızların gelip elbiselerini çaldığını, hırsız var, hırsız var diye bağırmasına rağmen onlara engel olamadığını söylemiş. Tahmin edeceğiniz gibi bu da kedinin bir oyunuymuş. Elbiseleri bir çalının dibine saklayan kendisiymiş. Bunun üzerine kral adamlarına derhal saraya dönün, kendi gardırobundan Karabas Markisi'ne uygun bir kıyafet getirmelerini söylemiş. Evet. Adamlar kısa bir süre sonra gerçekten de krallara layık bir elbise ile geri dönmüşler ve zaten çok yakışıklı bir genç olan değirmencinin oğlu bir dirhem bir çekirdek kral ile prensesin huzuruna çıkmış. Prenses oğlanı gördüğü anda ona aşık olmuş. Kral ise zaten uzun zamandır kendisine hediyeler gönderen Marki'yi merak ettiğinden oğluna arabaya binmesini ve kendilerine eşlik etmesini söylemiş. Planın tıkır tıkır işlemekte olduğunu görüp sevinen kedi önden gitmiş ve yol üzerindeki tarlalarda ekinlerini biçen köylülerin yanına varmış. Ekin biçen güzel insanlar demiş kedi köylülere. Az sonra kral gelip de size bu tarlaların kime ait olduğunu sorduğunda Karabas Markisi'ne efendim cevabını vermezseniz ben de keskin tırnaklarımla sizi biçerim. Az sonra oradan geçen kral arabayı durdurup köylülerle konuşmak istemiş ve gerçekten de onlara tarlaların kime ait olduğunu sormuş. Karabas Markisi'ne ait majesteleri diye hep bir ağızdan bağırmış. Saklandığı yerden kendilerine sivri tırnaklarını gösteren kediye korkulu gözlerle bakan köylüler. Biraz düşük bir cümle burası. Gördüğünüz gibi majesteleri demiş. Artık iyice havaya girmiş olan oğlan bu tarlalar her sene hatırı sayılır bir miktarda ürün verir. Kedi önden gitmeye devam etmiş ve az ilerideki mısır tarlasında çalışan köylüleri görmüş. Mısır toplayan güzel insanlar demiş. Az sonra kral gelip de size bu tarlaların kime ait olduğunu sorduğunda Karabas Markisi'ne ait majesteleri cevabını vermezseniz keskin tırnaklarımla sizi doğduğunuza pişman ederim.
Kısa bir süre sonra oradan geçen arabayı durduran kral yine köylülerle konuşmak istemiş ve onlara tarlanın kime ait olduğunu sormuş. Karabas Markisi'ne ait majesteleri demiş köylüler korku içinde. Bu durumdan büyük memnuniyet duyan kral Marki'yi tebrik etmiş ki çizmeli kedi ise hiç vakit kaybetmeden önden ilerleyip karşısına çıkan bütün köylüleri krala toprakların Karabas Markisi'ne ait olduğunu söylemeleri konusunda ikna etmekteymiş. Böylece bir süre sonra kral Markisi'nin sahip olduğu arazilerin bolluğundan oldukça etkilenmiş. Çizmeli kedi sonunda büyük bir şatoya varmış. Bu görkemli şatonun sahibi bir devmiş. Bilinen devler içinde en zengin olanı. Zaten yol boyunca görmüş oldukları engin tarlaların sahibi de oymuş. Tüm bunları öğrenen kedi şatonun kapısındaki muhafızlara o yakınlarda bir işi olduğunu ama muhterem deve saygılarını sunmak istediğini söylemiş. Böylece dev kediyi bir dev ne kadar kibar olabilirse o kadar kibar bir şekilde huzuruna davet etmiş, kabul etmiş. Duydum ki diye söze girmiş kedi. Devi saygıyla selamladıktan sonra sizin istediğiniz her canlının şeklini alabilmek gibi eşsiz bir yeteneğiniz varmış. Örneğin şimdi isteseniz kendinizi bir aslana, file ya da buna benzer bir canlıya dönüştürebilir misiniz? Doğru duymuşsun diye cevap vermiş dev heyecanla. Bir aslana dönüşeyim de kendi gözlerinle gör. Kedi birden yanı başında belirlen aslandan o kadar korkmuş ki ayağındaki çizmelerle zorlanmasına rağmen hızla koşarak bir köşeye saklanmış. Bir süre sonra devin eski haline döndüğünü gören kedi saklandığı yerden çıkıp tekrar onun yanına gitmiş ve konuşmaya devam etmiş. Dahası da var. İnansam mı inanmasam mı bilemedim ama duyduğuma göre sadece büyük canlıların değil, bu iri cüssenize rağmen aynı zamanda bir fare, bir sıçan gibi minik canlıların şeklini de alabiliyormuşsunuz. Açık söylemek gerekirse ben gözlerimi görmeden inanmam. İnanmaz mısın diye bağırmış dev. O halde kendi gözlerinle görmeye hazır ol. Bu sözlerin ardından minik bir fareye dönüşmüş ve içinde bulundukları salonun zemininde sağa sola koşturmaya başlamış. Elbette kedi de peşinden. Az sonra çizmeli kedi yakaladığı fareyi bir güzel midesine indirmiş. Bu sırada kralın arabası devin şatosunun yakınından geçmekteymiş. Şatonun ve bahçenin zarafetinden etkilenen kral bu güzelliği daha yakından görmek istemiş. Arabanın sesini duyan çizmeli kedi derhal dışarı koşmuş ve kralı kapıda karşılamış. Ekselansları, Karabas Markisi'nin şatosuna şeref verdiniz.
Ne? Karabas Markisi'nin şatosu mu diye bağırmış kral ve sonra oğlana dönüp devam etmiş. Burası da mı sana ait? Bu kadar zarif bir bahçe ve şato uzun zamandır görmemiştim. Hadi bizi içeri gezdir. Bu sözlerin üzerine Marki prensesin elinden tutmuş ve önden giden kralın peşinden muhteşem şatoya girmişler. Şatonun devasa salonuna girdiklerinde ortada upuzun bir masa. Masanın üzerinde çeşit çeşit yemekler görmüşler. Meğerse dev o gün arkadaşlarına ziyafet verecekmiş. Her şey hazırlanmış ama kralın arabasını şatonun avlusunda gören konuklar içeri girmeye çekindiklerinden evlerine geri dönmüşler. Böylece kral, prenses ve marki sofraya oturmuş. Etrafta gördükleri her şeyin inceliğinden seçkin beğenilere hitap ediyor olmasından son derece etkilenen kral ve oğlana her geçen dakika biraz daha büyük bir aşkla bağlanan prenses hayatlarından oldukça memnunmuş. Yemeğin sonuna doğru kral dayanamayıp oğlana şöyle demiş. Sevgili Karabas Markisi, eğer benim damadım olmayı kabul etmezsen hem bana hem kendine haksızlık etmiş olursun. Marki ayağa kalkmış, kralı ve prensesi saygıyla selamlamış, bu evlilikten büyük bir onur ve mutluluk duyacağını belirtmiş ve hemen o gün iki gencin düğününü yapmış. Çizmeli kediye gelince o günden sonra bir lord gibi lord olmuş ve artık fare peşinde koşmayı bırakmış. Tabii kedi olduğunu unutmamak için ara sıra avladığı fareleri saymazsak. Masal böyle. Yani ben şeyi anlamıyorum. Kral topraklarında kim var, kim yok, tarlalar kime ait, o şato var kocaman, o kime ait? Yani kendi toprağı ya, bilmiyor mu? Bir şey tapu, nüfus kaydı falan yok mu yani? Böyle kondular devin şeyine. <laughs> Yani bilmiyorum, benim aklıma ilk bu geldi. Niyeyse hani ya kralın haberi olur gibime geliyordu. Evet. Güzel. Şimdi böyle oldu. <laughs> Bu masal. Birazdan üyelere özel yayına geçeyim. Biraz da çünkü bugün hazır bir maç yok. Maç varken çok şey olabiliyor bazen. Sıkıntı olabiliyor. Evet. Evet. Görüşmek üzere. Biraz mesajlara baktım. Yorumunuz, sorunuz varsa alabilirim ya da bunları YouTube'a yorum olarak yazın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Böyle işte. <laughs> Görüşmek üzere. İyi akşamlar.